Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer diğer videolardan farklı olarak bir tür tanıtımı yapacağım size. Balık türü. Videoya girmeden önce eğer ilk kez karşılaşıyorsak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Akvaryumlarla ilgili faydalı olacağını düşündüğüm tecrübelerimi kanalımda videolar şeklinde paylaşıyorum. Umarım size de faydalı olur. Abone olmayı unutmayın. Sonunda da eğer video faydalıysa da hoşunuza da gittiyse videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi e, türümüze gelelim. Balık türüm arkadaşlar inceleyeceğimiz Electric Blue Acara. Akara diye geçiyor ya da Acara diyelim. Balık e, ciklet ailesinden bir balık. Renkleri çok çarpıcı ve güzel. Yani bu tarz mavi renk birçok balıkta bulunmuyor. Yani çok nadir bir şey. Electric Blue Ramirez'lerde var. Bir de biliyorsunuz deniz akvaryumlarındaki türlerde böyle canlı güzel renkler oluyor. Onun dışında genelde tatlı su balıklarında çok böyle renkler, canlı renkler göremiyoruz. Umarım videoya da yansıyordur bu. Electric Blue Acara arkadaşlar. Ben bunları aldığımda çok küçüklerdi. Ee, şöyle şans eseri almış oldum. Daha önce böyle bir tür besleme e, amacım ya da şöyle Electric Blue Acara alayım da bakayım diye bir şey yoktu. Cüce cikletleri daha çok tercih ediyorum. O yüzden Electric Blue Ramirezi diye aldığım balıklar çok, bunlar yavruydu aldığımda, renksiz ve kondisyonsuzdu. Sağ olsun aldığım yer maliyetten kısacağı için yem bile vermiyor herhalde sattığı balıklara. Kondisyonsuzlardı ve Electric Blue Ramirezi diye ben bunları aldım. İki hafta onlara bakıp e, besleyip kondisyonladıktan sonra Acara ortaya çıktılar. İleride sorun olabilir mi bilmiyorum ama bunlar büyük cikletler ailesinden sayılıyor. Yani maksimum on beş santim gibi bir boya ulaşıyorlar. Ama tam bir bitkili akvaryum türü. Kendi aralarında bazen agresifleşebiliyorlar birbirlerine karşı ama akvaryumda gördüğünüz üzere birçok çeşit balık var. Melekler var, tetralar var. Onun dışında sae var, çöpçü var. Şöyle küçücük bir kelebek vatozum var. Şu solda gördüğünüz üzere camın üzerinde, solda aşağıda. Onların hiçbirine e, bugüne kadar hiçbir tehlike göstermediler. E, diğer balıklara hiç bulaşmıyorlar ama kendi aralarında bazen agresifleşip birbirlerini kovalayabiliyorlar.
Ama o da böyle e, zarar verecek seviyede değil. Ancak boy olarak biraz iri balıklardır ve önemli bir yeri var akvaryum hacminin büyük olması. Balıkların huylarından bahsettiğim gibi, dediğim gibi çok e, uysal balıklar. Diğer balıklara dokunmuyorlar. Tam bir bitkili akvaryum balığı. Bitkilerle herhangi bir sorunları yok. Hatta bir akvaryumda bitki bulunması onların gelişimi için daha faydalı. Kendilerini daha rahat doğal ortamlarında gibi hissediyorlar. Çok obur balıklardır. Ne zaman e, yemlemeye gelsem ya da ne zaman akvaryumun önünden geçsem sürekli camın önünde yemek istiyorlar. Yemek yerken biraz e, agresifleşebiliyorlar. O da yine yeme saldırıyorlar, yani başkalarına dokunmuyorlar. Hatta e, demin videoyu çekebilmek için, çünkü sürekli camın önünde takılıyorlar. Ben bunları bayağı bir doyurdum. Şu an böyle bir mayıştılar. Rahat rahat güzel güzel hareketler yapıyorlar. Ama kamerayı uzaklaştırıp da kendim elimi akvaryuma doğru götürürsem hemen camın önünde birikiyorlar şu melekler gibi. Bunlar zaten sürekli burada, sürekli yem istiyor. Bunların da gözü zaten bu tarafta. Çok akıllı balıklar. Tanıyorlar sizi uzaktan bile, odada görüyorlar sizi, takip ediyorlar. Şeye gelecek olursak yem, yemleme konusunda o, o, o sırada biraz agresifleşiyorlar. Hatta şu arkadaşı gör, görüyor musunuz bilmiyorum ama demin videoyu çekmek için bunları yemlerken öyle bir yeme zıpladı ki kafası şu buhar camına geldi ve şöyle bir e, yaralandı gibi. Ancak keyfi yerinde. Bunu biraz takip edeceğim. Orada bir enfeksiyon gelişmesin diye. Bu tarz olaylarda da hani balık yaralanması vesaire. Suyu zaten düzenli temizliğini, bakımını yapıyorum. Ancak şu Effective Conditioner'da balıkların mukozasını güçlendiriyor. Onlardan biraz ekliyorum bak suya. Bu tarz olaylar olduğunda bugüne kadar herhangi bir hastalıkla karşılaşmadım. E, harici yani cilt hastalığı vesaire. Genel olarak internette bulabileceğiniz bazı bilgilerden bahsedecek olursak, şimdi bu balıklar on beş santime kadar büyüyorlar. O tabii en iyi koşullarda. Benim akvaryumum bunlar için ne kadar uygun bilmiyorum ama hani on beş santime kadar büyüyorlar ve e, normalde her balık için, yani tek bir Electric Blue Acara besleyecekseniz minimum bir yüz yirmi litrelik akvaryumunuz olması gerekiyor. Her eklediğiniz e, akara ya da acara için tekrar bir elli litre eklemeniz lazım. Yani mesela bir tane bir acara için yüz yirmi litre, bir tane daha bakacaksanız bir elli litre daha ekleyip bir yüz yetmiş litrelik bir akvaryum olması gerekiyor. Tabii bunlar en ideal, e, hobiciliğin en üst şeyi, ideal, e, ideallere uymak gerekirse. Ha, bizde öyle bir koşul yok. Yani hani yapamayız zaten. Şimdi ben bunları aldım. Vermeye de kıyamadım. Büyüttüm. Bu hale geldiler. Ne yapayım şimdi, gidip üç yüz litrelik akvaryum mu alayım yani hani bunlara bakmak için. Şimdi biraz daha büyüsünler, eğer bir sorun olacağını düşünürsem onlara mecbur yeni bir yuva yapmak zorunda kalacağız. Su koşullarına gelecek olursak yirmi dört yirmi sekiz derece arası diye geçiyor baktığım kaynaklarda. Ancak ben şu an suyu yirmi dokuz derecede tutuyorum ve gayet keyifleri yerinde. Su pH'sı da altı buçuk yedi buçuk arası diyor. Benim su değerlerim her zaman suyum biraz asidik. Onu hiçbir zaman yükseltemedim. Hani bilerek yaptığım bir şey de değil. Ama Ankara'nın suyu da zaten yedi civarında bir şeydi. O test videolarımız mevcut kanalda, izlerseniz suyun değerlerini ölçtüğüm. Asidik bir suyumuz var. yedinin kesin altında, bazen altıya kadar yaklaşıyor. Akvaryum gördüğünüz gibi bitkili. Günde sekiz saatte ışıklandırıyorum. yirmi dokuz derecede tutuyorum çünkü, e, şu acaraları aldığımda yanında bir tane Ramirez'i, dört tane de melek türü almıştım. Bunları kondisyonlamak için suyu sıcak tutuyorum. Yani yirmi dokuz derecede tutuyorum. Düzenli beslemelerini yapıyorum. Su değişimlerini düzenli yapıyorum. Bunlar da hızlıca sağ olsunlar iki haftada bu hale geldiler. Aldığımda tamamen karınları yapışıktı, yani hani incecikti. Hem melekler hem acaralar, akaralar, ama güzel beslemeyle ve güzel su koşullarıyla iyice balıklar kondisyonlandı. Renkleri çok güzel belirginleşti. Aldığımda tamamen renksizlerdi. Abartısız söylüyorum. Burada bu hale geldiler. Şimdi güzel güzel yemeklerini sindiriyorlar. Evet, e, çok oburlar. Peki neyle besliyorum? Her şeyi yiyorlar arkadaşlar. Yani hani akvaryumda yiyecekleri bir canlı türü yok. Bilmiyorum, belki ileride büyüdükleri zaman bir on beş yirmi santim olurlarsa büyük ihtimal ağızlarına sığan her şeyi yerler. Ben neyle besliyorum? Çeşitli, e, hazır yemlerle besliyorum. Seran marka, Tetra marka yemlerle besliyorum. Onları da hemen gösterelim size.
Yemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunları e, isimlendirdim evde olmadığım zaman da kardeşim veya annem e, beslesin diye bunları. Sabah, akşam, öğlen olarak. Pul yem olarak Tetra'nın Pro Color ve Pro Enerji karışımını veriyorum. E, en çok sevdikleri yem Sera'nın Granuret yemi. Böyle sert granüller şeklinde ama buna bayılıyorlar. Bunun için kafasını yardıkları şey bu. E, yani balığın kafasını yardığı yem bu. Bunun için kendini öldürüyor. E, bir de Sera'nın Insect Nature'ı var. Onu da veriyorum sabahları. Güzel kurtlardan elde edilmiş bir yem, protein kaynağı. Bir de Sera'nın Immune Pro granül yemi var. Yavru balık granül yemi. Ancak onlara da veriyorum. Onlar da tüketiyor. Yemlerimiz bu şekilde. Bazı birçoğunun e, inceleme videosu kanalda mevcut. Merak ederseniz bir göz gezdirirsiniz. Tekrar balıklara dönecek olursak.
Son bir toparlamam gerekirse çok e, güzel, renkleri müthiş uysal balıklardır. Bence bitkili akvaryumlara da çok yakışıyorlar. Ancak boyutları biraz sorun olabiliyor. Hızlı gelişiyorlar. Hızlı büyüyorlar. Birbirlerine karşı biraz sert olabiliyorlar ama zarar vermiyorlar hiçbir zaman.
Diğer balıklara hiç bulaştıklarını görmedim bir kere bile. Hani yem yerken bile onları kovalamıyorlar. Sadece yeme doğru hopluyorlar. Gayet keyifli, akıllı, karakteristik e, özellikleri olan, her birinin farklı karakteri var. Bazısı daha uysal, bazısı daha agresif. E, bence akıllı balıklar. Sizi de tanıyorlar. Çok güzel balıklar. Umarım e, burada güzel güzel gelişirler ve ben de onlara iyi bakarım. Anlatmak istediklerim hemen hemen tamamladım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, son olarak da her videoda söylediğim gibi balıklarımla ve akvaryumlarımla ilgili güzel çekimleri Instagram'da Macuatic diye bir hesapta paylaşıyorum. Linki videonun altında mevcut. Ziyaret ederseniz çok memnun olurum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.